Dijital ürünler en basit tanımıyla kargolanmayan ürünlerdir. Ürün dijital formattadır ve müşteriye de o şekilde teslimatı yapılır. Müşteri ödemesini yapıp siparişini verdikten sonra ürün müşteriye teslim edilir. Yani bilgisayarına ya da cihazına indirilebilir hale gelir. Ben dijital ürünleri tanımlamak için şu şekilde üç kategoriye ayırmayı seviyorum. Birincisi ürün dijital, son kullanım şekli fiziksel olanlar. İkincisi ürün dijital fakat son kullanım şekli de dijital olanlar. Üçüncü türde print on demand dediğimiz çalışma şekli. Birinci türdekiler, yani ürün dijital son kullanımı fiziksel olanlar, e, kağıda çıktı alınıyor olabilir e, ya da örneğin kumaşa baskı alınıyor olabilir veya o dosya kullanılarak ortaya fiziksel bir ürün getiriliyor olabilir. Bunlara birkaç örnek görelim. Duvar panosu, baskı deseni, S V G dosyası, düğün masası isimleri, cupcake süsü, boyama kitabı, teşekkürler kartı, şişe etiketi, dikiş tarifi, mimari plan. Ürün dijital, son kullanımı da dijital şekilde olanlar. Logo, banner, mockup, Instagram şablonları, webinar şablonları, yani bunlar template olarak geçiyor. Presetler, Zoom arka planı, branding kit, marka kimliği kitleri, video eğitim. Tabii ki bir ürün hem dijital ortamda hem fiziksel ortamda kullanmaya uygun da olabilir. Örneğin planner tasarlıyorsunuz. Bir planner'ı kağıda çıktı alarak da kullanabiliriz. E, dijital ortamda işte bir aplikasyon ya da program üzerinde de kullanabiliriz. Ya da diyelim bir eğitim hazırladınız. E, bir işte P D F dosyası şeklinde, P D F formatında. Bunu alan kişi isterse cihazından açarak e, okur, isterse kağıda çıktı alarak takip edebilir. Üçüncü türde de print on demand çalışma sistemi demiştik. Bu şöyle oluyor. E, bu sistemde siz sadece dijital tasarım yapıyorsunuz fakat müşteriye ürün fiziksel ürün olarak gidiyor. Bunun için de e, bu işi yapan firmalar var. Onlardan biriyle ortak çalışıyorsunuz. E, siz ürünü seçiyorsunuz ve yaptığınız dijital tasarım ürüne baskı yapılarak müşteriye kargolanıyor. Yani ne üretimle, ne stok tutmayla, ne de kargoyla uğraşmamış oluyorsunuz. Print on demand konusunu kendi başına bir eğitim olarak işlediğim için burada daha fazla detayına girmiyorum. Sonraki ek ders videosunda bulabilirsiniz. Dijital ürünlerin avantaj ve dezavantajları. Birinci avantajı tabii ki kargolama ile ilgili hiçbir konuyla uğraşmıyorsunuz. Yani paketleme, kargolama, işte gümrük işlemleri, uluslararası kargoda yaşanabilen türlü sıkıntıların hiçbiriyle ilgilenmemiş oluyorsunuz. İkinci avantajı da üretim ve stok yapmayla ilgili. Ürünü zaten dijital ortamda tasarlıyorsunuz. Yani bir kere tasarlayıp listelemek yeterli. Sonra sayısız defa satılabilir. E, tabii bu durum e, kişiye özel çalışılan ürünlerde geçerli değil. Yani örneğin kişiye özel portre gibi ürünlerde ürünü her defasında tabii ki e, sıfırdan üretmeniz lazım. Ama onun dışında genel olarak e, üretim süreci bu şekilde.
Üçüncü avantajı fotoğraflamayla ilgili. Yine fotoğraflama zahmeti ve maliyeti yok. Ürünün kendisi nasıl dijital ortamda üretiliyor? Fotoğrafları da aynı şekilde, yani ürünün sunumunu da mock-up'lar üzerine yerleştirerek yine dijital ortamda yapıyorsunuz. Dördüncüsü de maliyetinin genel olarak fiziksel ürünlere oranla düşük olduğu söylenebilir. Tabii ki e, dijital üretim yapmanın da kendine göre bir maliyeti var. Yani örneğin kullandığınız programlara ya da web sitelerine çeşitli aylık ödemeler yapıyor olabilirsiniz. Ama genel olarak işte ham madde gibi üretimle alakalı e, maliyetlerin fiziksel ürünlere oranla daha az olduğu söylenebilir. Dezavantajlarına gelecek olursak, e, birincisi tabii ki rekabet diyebiliriz. Çünkü e, dijital ürünlerin giriş bariyeri oldukça düşük. Bazı dijital ürünleri üretmek için gereken bilgi ve beceri seviyesi yine e, düşük olduğu için bu alana çok fazla kişi giriyor. Maliyeti de az ve riski de az olduğundan bu alanda oldukça yoğun bir rekabet var. İkinci dezavantajı satış fiyatları ile ilgili. Satış fiyatları tabii ürüne göre değişmekle beraber e, ortalamada bir ila üç dolar seviyesinden, e, o seviyelerden başlıyor diyebiliriz. E, tabii ki seksen yüz dolara ya da yüz doların da üstünde satılan ürünler var. Ama bunlar biraz daha e, uzmanlık veya deneyim gerektiren ürünler ya da uzmanlık gerektirmiyorsa bile çok spesifik bir sorunu çözen, talebi yüksek ve rekabeti düşük ürünlerdir. Sonuçta genel olarak ürün başına satış fiyatı düşük olduğundan dolayı anlamlı, yani toplamda anlamlı bir gelir elde edebilmek için düzenli satış yapmak, yani bir anlamda sürümden kazanmaya başlamak gerekiyor. Üçüncü dezavantajı olarak da e, kopyalama ve hırsızlık olaylarını sayabiliriz. Tabii ki bu internet dünyasında her tür ürün için geçerli ama hani dijital ürünler yapısı gereği biraz daha kolay bir hedef.
Videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olarak da yeni videoların gelmesine destek olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.